Bir diğer abur cubur kıyaslamamızı yapacak olursak cips, köfte, kıyma, su, 519 tane 1 litrelik kola satın alınabiliyormuş Türkiye'de. Peki ya Polonya'da? Böyle biteceğini ben de beklemiyordum.
Tamam. Başlıyoruz.
Polonya'da, Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde asgari ücretler açıklandı. 2026 yılına girdik. Peki bu asgari ücretlerin anlamı nedir? Alım gücüne nasıl bir etkisi vardır? Türkiye'de asgari ücret %27'lik bir artışla 28.075 lira oldu. Polonya'da %3'lük bir artışla 3.600 zloty oldu. Bu videoda bu asgari ücretlerin marketteki karşılığı nedir, bunu kıyaslayacağız. Bu videoda bazı arkadaşları, bazı gurbetçi dostlarımızı biraz sinir edebiliriz. Nasıl biliyorsunuz, kimileri çıkıyor diyor ki bakın domatesin kilosu 30 avro, yani 1500 lira kilosu falan filan gibi videolar çekenler var. Ama bir ülkenin para birimini bizim Türk lirasına çevirerek kıyas yapmak pek doğru bir şey değil. O ülkenin para birimini o ülkedeki alım gücüyle kıyaslamamız lazım. Biz de bunu bugün yapacağız. Türkiye ve Polonya asgari ücret alım gücünü kıyaslayacağız. Lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim istiyorum. Kıyaslayacağımız ürünler hem market ürünleri olacak, benzin olacak, teknoloji ürünleri iPhone, AirPods, Playstation gibi ürünler de olacak. Bir aylık asgari ücretle bunlardan kaç tane alabiliriz? Bunları kıyaslayacağız. Öncelikle market ürünleriyle başlayabiliriz ve klasik olan, son zamanlarda her yerde reklamını gördüğümüz, zaten bildiğimiz bir marka olan kola, yani Coca-Cola ile başlayabiliriz. 1 litrelik Coca-Cola'nın Türkiye'deki fiyatı 54 liraymış. Yani bir aylık asgari ücretle toplamda 519 tane 1 litrelik kola satın alınabiliyormuş Türkiye'de. Peki ya Polonya'da? Polonya'da 1 litrelik kolanın fiyatı 7.79 zloty. Videonun başında söylediğim gibi Türk lirasına çevirip karşılaştırma muhabbetini ben sevmiyorum. Onu da yapmak istemiyorum ama şu an anlık kurla kaç liraya denk geldiklerini yine ben burada videonun bir kenarına, köşesine Türk <laughs> lirası karşılıklarını yazacağım. Fakat biz karşılaştırmamızı kendi para biriminde kaç tane alınabildiğine dair yapacağız. O yüzden hiç bunları seslendirmeyeceğim. Kenara köşeye bir yerlere yazacağım Türk lirası karşılıklarını, görebilirsiniz. Fakat biz zloty üzerinden değerlendirdiğimiz zaman 7.79 zloty'ye bir aylık asgari ücretli kaç tane 1 litre kola alır? Tam tamına 462 tane kola alabilir. Kola konusunda Türkiye'deki asgari ücretin daha iyi olması beni açıkçası çok şaşırtmadı. Sebebini bilmiyorum ama burada bu ürünler daha pahalı. Belki bu ürünlerin içindeki maddeler daha farklı olabilir. Çünkü ben 1 litre Coca-Cola aynı marka, aynı boyutta diye bakıyorum ama içeriklerini incelemiyorum. İçeriklerini de incelersek bu video çok daha uzun, bambaşka yerlere <laughs> gidebilir zaten. Biz şu an sadece alım gücünü, aynı markalarda, aynı ürünlerde alım gücüne devam edelim. Evet, İlk kıyaslamamızda Türkiye 1-0 alım gücünde önde. İkinci ürünümüze geçelim. İkinci kıyaslayacağımız ürün ise olmazsa olmaz yaşam kaynağımız su. Birebir aynı markayı bulamadığım için aynı seviyelerde olan iki markanın 1 litrelik pet şişesini kıyaslıyoruz. Öncelikle Türkiye'de satılan 1 litrelik eriklinin fiyatı 32 lira 50 kuruş. Yani Türkiye'deki bir asgari ücretli toplamda bir ayda 864 adet 1 litrelik erikli su alabilir. Peki Polonya'da nasıl? Polonya'da bu 1 litrelik suyun fiyatı 2.89 zloty. Yani Polonya'da bir asgari ücretli bir ayda toplam 1245 adet 1 litrelik bu markadan su alabilir. Buna açık konuşmak gerekirse bir tık şaşırdım. Polonya'da daha az alınabileceğini düşünüyordum. Arada bu kadar yüksek fark olması beni de şaşırttı. Türkiye 1, Polonya 1. Üçüncü ürünümüze geldiğimiz zaman biraz da protein yiyelim, değil mi? Protein kısmında köfte, kıyma bunlara bakabiliriz. Türkiye'de 1 kilo kıyma 770 liraya satılıyor. Yani bir ayda bir asgari ücretlinin alabileceği toplam kıyma miktarı 36,5 kilo kıyma alabilir. Peki Polonya'da 42,5 zloty'ye denk geliyor. Polonya'da asgari ücreti çalışan Viktor kilosu 42,5'tan bir ayda 85 kilo kıyma alabiliyor. Mehmet kardeşimiz 36,5 kilo kıyma alabilirken Viktor da 85 kilo kıyma alıyor. Aslında iki katından bir tık daha fazla kıyma yiyebiliyor. Böylelikle ne oldu? Asgari ücretli Viktor 2, asgari ücretli Mehmet 1. Tamam, bir sonraki ürünümüze geçelim. Yine çok tüketilen ürünlerden bir tanesi süt. Türkiye'de 1 litrelik sütün fiyatı 69 lira. Yani Türkiye'de Mehmet kardeşimiz 407 tane 407 litre alıp içebilir. Peki Viktor? Viktor ne yapabilir? Bir aylık asgari ücretiyle litresi 4,5 zloty olan sütten toplamda 801 tane 1 litrelik paket alabilir, tüketebilir. Böylelikle Polonya 3, Türkiye 1 oldu asgari ücret ürün alım kıyaslamamızda. Bir sonraki ürünümüze geçiyoruz. Bir diğer abur cubur kıyaslamamızı yapacak olursak cips. Cips konusunda Türkiye'de ve Polonya'da satılan aynı cipse aynı türü buldum ama aynı ağırlığa sahip cipsi bulamadım maalesef. Türkiye'de 193 gram, Polonya'da 130 gram. Hesap yaptığımız zaman Polonya'da 434 tane, Türkiye'de 384 tane alınabiliyor bir ayda diye hesaplayabiliyoruz. Ama ben bunu kabul etmiyorum. O yüzden bunların ikisini de 100 gram üzerinden hesaplarsak eğer Türkiye'de 730 tane falan alınabiliyor. Polonya'da da 520 tane alınabiliyor 100 gram üzerinden hesaplarsak. Yani cipste de yine Türkiye'nin alım gücü daha yüksek oluyor. Böylelikle 3-1'den 3-2'ye gelmiş oluyor skor. Bir sonraki ürün yine çok tüketilen bir ürün. Spagetti makarna. Türkiye'deki fiyatı 23.95 ve 500 gramlık ürün. Neden 500 gram diye vurgu yaptım yine? Çünkü Polonya'daki ürün 400 gram, daha küçük paket. 1172 paket makarna alınabiliyor asgari ücretle.
Polonya'da ise 5.19 olan makarnanın paketi bu arada 400 gram Türkiye'dekinden daha az olmasına rağmen sadece 693 tane alınabiliyor. Şu anda 3-3. Yine günlük hayatta çok tükettiğimiz bir ürüne geçiyoruz. Pilav, pirinç. Türkiye'de kilosu 165 liradan toplam bir ayda 170 kilo alınabilirken Polonya'da kilosu 12 zloty'den 300 kilo alınabiliyor. Böylelikle Polonya 4 ve Türkiye 3 oldu. Devam ediyoruz. Bir diğer kıyaslamamız benzin, petrol üzerinden olacak. Litresini 52.85 lira üzerinden hesaplayalım. Yani bir ayda asgari ücretli toplamda 531 litre benzin alabiliyor. Polonya'daki Victor ne kadar benzin alabilir peki? O da litresi 5.58 zloty'den 645 litre benzin alabiliyor. Ya ben buraya 4,5 sene önce geldim. 6 küsürlerde geziyordu. Sonra bir ara bir anda ne oldu? 7'ye çıktı falan. Sonra yavaş yavaş tekrardan düşmeye başladı. Geçtiğimiz yaz 6 idi. Şimdi 5.70'lerde. Bugünlerde 5.50 diyor ama bence tekrar 5.70, 5.80, 5.90'lara oturacak gibi. Benzin burada 3 aşağı 5 yukarı yakın miktarlarda geziyor. Birçok ürünün, birçok şeyin fiyatı artmasına rağmen her geçen gün benzin yine yakın fiyat aralıklarında gezmekte. Bu işin uzmanı aslında Deniz'e sormak lazım niye benzinin fiyatı artmıyor diye. Bu kıyaslamayla beraber Polonya bir adım daha öne geçti ve 5-3 oldu kıyaslamamız. Bir sonraki ürünümüzde en sevdiğimiz yiyeceklerden bir tanesi, olmazsa olmazlarımızdan ekmek. Ama bizdeki fırın ekmeklerini temsil edebilecek bir ürün burada bence yok. Yani en azından benim damağımı saran ya da öyle yerine koyabileceğim yok. O yüzden böyle birebir kıyaslayabileceğimiz mesela tost ekmekleri olabilir. Tost ekmeği kıyaslaması yapmayı düşündüm. Yine gram farkı var arada 50 gram kadar ama 50 gramdan bir şey olmaz. Cipsteki kadar uçuk bir fark yok. Türkiye'de 500 gram tost ekmeği 60 liraya denk geliyor. Yani bir ayda toplamda 468 paket alınabilir. Polonya'da Victor ne kadar alabilir? Tanesini 3.19'dan yani toplamda bir ayda 1128 paket alabiliyor. Böylelikle durum 6-3 oldu alım kıyaslamasında. Çay en sevdiğimiz içeceklerden bir tanesi. Bu çay kıyaslamasında şöyle bir kıyaslama yapabiliriz diye düşündüm. Türkiye'de satılan ve buradaki Türk marketlerinde satılıyor. Türkiye'de 1 kilosu 300 lira olan bu çaydan 93 kilo alınabilirken Polonya'da 1 kilosu 48 zloty yani 75 kilo alınabiliyor. Karşılaştırma 6-4 olarak devam etmekte. Bir sonraki kıyasımız benim en çok sevdiğim ürünlerden, yiyeceklerden bir tanesi. Burada çok hasretini çekiyorum. Sucuk. Bir diğeri de çiğ köfte zaten. İkisi de çok yaygın olmayan ürünler burada. Zaten sucuğu buradaki marketlerde bulmak mümkün değil. Sadece Türk marketlerinde bulabiliyoruz. Kıyaslamamıza geri dönecek olursak Türkiye'de 1 kilosu 1 kilo sucuk genelde ben 1600 lira civarında gördüm araştırdığım zaman uygulamalarda. Bu da aylık 17 kiloya denk geliyor. Polonya'da kıyaslama yaptığımız zaman kilosu 66 zloty'den gördüm. Bu da aylık 54 kiloya denk gelmekte. Ve kıyasımızı da 7-4 yaptı. Ben buraya bir şey daha eklemek istiyorum. Bunun ekran görüntüsünü almadım. Şu an az önce muhabbetini çevirince canım çekti ve aklıma geldi. Bu konuda bana güvenin. Çiğ köfte Türkiye'de çok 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 daha ucuz. O yüzden rakamlara bile girmeden bir puan Türkiye'ye çiğ köfte konusunda vermek istiyorum. Skor 7-5 oluyor. Şimdi teknoloji kısmındayız. Teknoloji kısmında daha berrak bir kıyaslama yapacağız. Çünkü bu ürünler birebir aynı. Hiçbir farkları yok. Birebir aynı mağazadan fiyatlara baktım. Farklı ülkenin şubeleri ama mağaza aynı. Teknoloji ürünlerindeyiz ve ilk kıyaslamamızı AirPods'lar ile yapacağız. Türkiye'deki asgari ücretli 6.699 lira olan AirPods'tan toplamda 4 tane alabiliyor. Yani bir çekirdek aileye kadar herkesin AirPods'u olabilir. Polonya'daki ise 570 zloty'den toplamda 6 tane alabiliyor. Yani Türkiye'deki 4 alabilirken Polonya'daki 6 tane alabiliyor. Böylelikle kıyaslama 8-5 oldu. Bir sonraki ürün ise Playstation. Türkiye'deki fiyatı 29.499. Zaten fiyatı söyler söylemez anladık ki asgari ücretle alamıyoruz. Elendik, alınamıyor maalesef Türkiye'de bir asgari ücretle. Polonya'da ise 2650 zloty, asgari ücretle 3600, yani alınabilir. Üstüne de 1000 zloty kalır. O 1000 zloty'ye de artık oyun olur, konsol olur, ne istenirse bunlar da alınabilir. Ama sadece bir tane alınabiliyor. Fakat alınabiliyor. Burada bir puan daha eklendi Polonya'ya. Kıyaslamada 9-5 oldu. Son iki ürünümüz kaldı kıyaslamak için. İlki iPhone 17. Türkiye'deki fiyatı 78.000 lira. Türkiye'de elendik. Asgari ücretle almak mümkün değil. Polonya'da ise nasıl? Biliyorsunuz zaten diyorlar ya, Polonya'da 14 gün çalıştım telefon aldım. Avrupa'da 3 gün çalıştım araba aldım. Bu muhabbetlere geldik yine. Polonya'da asgari ücretli için iPhone 17'nin fiyatı 4000 zloty, asgari 3600. Burada da alınamadı. Yani Polonya'da da asgari ücretli son çıkan iPhone'dan alamaz. Hani bir muhabbet vardır ya, iPhone 17 çıktıysa artık iPhone 12 alabiliriz muhabbeti. Öyle düşünelim. iPhone 17 iki ülke asgari ücretlisi de alamıyor. Peki bir öncekine gidelim bakalım alınabilecek mi? iPhone 16. iPhone 16 Türkiye'de 67.400 lira. Direkt elendik zaten. Polonya'daki fiyatı 3400 zloty, yani alınabiliyor. Üstüne de 200 zloty kalıyor. Yani böylelikle iPhone 17'yi her iki tarafta alamadı. Puan yok. Sonuncusunda ise iPhone 16'da Polonya'daki kişi alabildiği için bir puan daha eklendi. 10 oldu. Polonya 10, Türkiye 5. Alım gücü kıyaslamasında puan tablosu bu şekilde. Açık konuşmak gerekirse ben teknolojik ürünlerde pek şaşırmadım. Yiyecek içecek kısmında açık konuşmak gerekirse bir tık şaşırdım. Bazı ürünlerden emindim yine Makarna mesela, cips, kola gibi ürünler. Yani kafa kafaya gideceğini düşünmüştüm açık konuşmak gerekirse. Teknolojide Polonya daha uygundur, yiyecek içecekte Türkiye daha uygundur. Yani kafa kafaya sonuçlanır diye düşünmüştüm. Böyle biteceğini ben de beklemiyordum. Sürprizi kaçmasın dedim benim için de. Daha önceden hesaplamamıştım. Daha önceden sadece ürünleri bulmuştum. Hiç düşünmedim bile, burada hesapladım. Bu da böyle bir video oldu. Bu videoda bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda da daha önce gidip fiyatlarına baktım. Mesela buradaki Biedronka ya da MediaMarkt'a gidip fiyatları çekmiştim ne kadar diye. Gidip orada aynı ürünleri bulmaya çalıştım. Orada şu an fiyatlar ne kadar onları göstermeye çalıştım. Yani orada da Polonya'daki enflasyon nasıl etkilemiş bunlara bakacağız. Geçen sene baktım iPhone 16 ne kadarmış, bu sene ne kadar, Playstation ne kadarmış, bu sene ne kadar, pilav ne kadarmış, makarna ne kadarmış, bu sene ne kadar, bunları kıyasladığım bir iki video daha paylaşacağım. Takipte kal. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.